Yes.
Yağmurlu bir pazar günden herkese selamlar. Kış geri geldi bana. Edremit'e dün gece kar yağmış. Yani Edremit'te oturan arkadaşlarımız durum paylaşmış. Oradan gördüm ben de. Bildiğiniz yani arabaların üzeri falan bayağı kapanmış yani. Maya gir içeri kızım. Gir annem. Dün serindi ama bugün daha soğuk ve yağmurlu. Yarın güneşli gösteriyor ama bakalım. Kahvaltı yaptık, mutfağı toplayacağım. Bayağı bir çay keyfi yaptıktan sonra en son mutfağı toplamaya geldim. Masayı topladım da işte. Şunları bir makineye yerleştirelim. Kemal'in burada ilçede Erciş'ti sanırım. Orada bir devresi vardı. Onlar gelmişler hafta sonu için buraya. Yani ilçede oturunca, yakın ilçede oturunca daha doğrusu merkeze geliyorlar böyle hafta sonları. İşte alışverişlerini yapıyorlar, geziyorlar. Sinema varsa sinema, market varsa market öyle. İhtiyaçlarını giderip tekrar ilçeye dönüyorlar. İlçede AVM yok bildiğim kadarıyla. Sanırım biz sadece mağaza olarak Elsiva, büyük mağazalardan Elsiva var diye biliyorum. Erciş'e ben de hiç gitmedim ama çok güzel bir ilçesiymiş. En güzel ilçelerinden bir tanesi. Göle sıfır böyle. Onlar bize gelmişti, hatta bir çay hazırlığı falan yapmıştık. Sizinle video da çekmiştik. Ama biz onlara bir türlü gidememiştik. Şimdi onlar tekrar buraya gelmişler bana.
Gezmek için. Eşi alışveriş yapacakmış bayan. Kemal devresi de yalnız kalınca Kemal'i de çağırdı sinemaya gidelim diye. Şimdi onlar sinemaya girsinler çıksınlar. Ben de şöyle evi toparlayayım. Olmazsa erken gitmezlerse ben de geçerim AVM'ye. Bir görüşürüz. Onlar buraya Samsun'dan geldiler bu arada. Bir taraftan da mutfağı topluyorum. Samsun'dan geldiler. Biz de Samsun'a gitmeyi düşünüyoruz. Yani yazıcı tayin olarak yazacağımız yerlerden bir tanesi Samsun'da. Aslında diğer geldiklerinde görüşmüştük. Yani bayağı övmüştü Samsun'u ama detaylı olarak tekrar bir görüşelim, tekrar bir soralım. Şöyle içimiz tam anlamıyla rahat etsin. Bakalım. Önce şurayı bir toplayalım. Ya ben aslında hani daha erken giderdim de AVM'ye. Dün de AVM'deydik. Böyle iki gün arka arkaya çıkınca da ne bileyim yani önceden olsa zıplaya zıplaya giderdim. Ama şimdi bilmiyorum, yaşlandım mı? Ruhum yaşlandı sanki. Yorgun hissediyorum iki gün dışarı çıktığım zaman. Evde kendimi daha mutlu hissediyorum. Sonra dedim Kemal'e sen git. İşiniz bitince bana haber ver. Hem de bayağı rahat rahat alışverişini yapsın. Ben onun peşinde kuyruk gibi gezmeyeyim. İşiniz bitince haber verirsiniz. Gitmezlerse geliriz hep beraber otururuz bir yerde dedim. Kemal'e de mantıklı geldi. O gitti. Evet. Buraya koyacaklarım bitti. Ne oldu kızım? Ceylin kapını aç. Maya içeri girmek istiyor. Ceylin kapısı kapalı olduğu zaman böyle çocuk bebek gibi ağlıyor içeri girmek için. Evet.
Bu sefer kendime özendim. Güzel fincanımı çıkardım.
Evet, biz de çıktık. Saat 5 oldu herhalde. Oldu mu 5?
Evet.
Yok canım. Havalar artık geç kararıyor ya. Saatin ne kadar geçtiğinin inan farkında değiliz. Kemal aradı, biz çıktık hadi siz de gelin diye. Gidiyoruz bakalım. Hava bir yağdı. Şimdi geri açtı. Yani güneşli gösteriyor ama. AVM'nin içinde değil, dışında varmış. Şu doyuyor. Yeni açılmıştı. Oraya geçmişler. Gidelim bakalım. Doyuyor'nun girişi nerede acaba? Şurada. <laughs> Burada mı bekliyorsun anneciğim? Nereye, nereye? Nereye? <laughs> İlla şöyle bir gidip tur atacak. Ayakkabıları koklayacak. <laughs> Gel buraya. Gel. Canı sıkılıyor evde. Hı. Bu çiçek salondaydı. Yok, kapatmıyorum. Bu çiçek salondaydı ya. Maya çok şey yapıyordu bunu, sürekli yemeye çalışıyordu. Buraya getirdim. Burada çok görmüyor ama bak yine burada gezinirken bizi beklemiş burada kapının önünde. Yine koparmış. Burada çok görmüyor da dokunmuyor çok. Yaramaz. Evet, eve geldik, gördünüz siz de. Ben hatta hemen çayın yanına bir şöyle tatlı kavurayım. Helva yapayım dedim. Sonra dedim ki niye video açmıyorum, sizinle yapmıyorum. Sizinle daha önce yapmıştık bu irmik helvasını. Unlu ve irmikli. Yine ölçülerini isterseniz yazarım. Güzel oluyor tam kıvamında. Evet arkadaşlar, bahsettim ya, Samsun'dan gelmişlerdi. Onlarla şöyle güzel bir sohbet ettik. Bizimkiler sinemaya girdiğinde Ayşe Hanım da alışveriş yapmış. Ya inşallah Ayşe'dir. Vallahi isim hafızam o kadar kötü ki insanlara yanlış isimle hitap etmekte de hiç hoşlanmam ama inşallah yanlış söylemiyorumdur. İşte Ayşe Hanım da alışveriş yapmış. Ayşe'ydi herhalde. <laughs> Ay çok ayıp olacak şimdi. Vallahi izlerse çok ayıp olacak. Çok da gezdim, yoruldum diyor, bahsediyordu. İşte Samsun'dan falan konuştuk biraz. Samsun çok güzelmiş. Bakalım. Yani tercih edeceğimiz iller arasında özellikle Samsun olacak diye bir kaygı yok. Ama istediğimiz şehirler arasında başlarda, yani ilk sıralarda geliyor. Olursa bizim için iyi olur tabii ki, olmaz mı?
Lojman durumunu falan sordum. Lojmanlar, merkezdeki lojmanlar, yani jandarmanın lojmanları biraz eskiymiş ama yani yeni lojman bulmak çok zor. Genelde lojmanlar eskidir. Eğer lojman olacak olursa puanımız çok yüksek değil aslında lojmana girmek için. Ama hani olur da olursa çok eskiyse yaptırırım ben içeri mutfak dolaplarını, banyosunu falan yaptırırım diye düşünüyorum eğer lojmanda oturacak olursak. Zaten hani lojman oturduğunuz zaman 5 seneden önce çıkmıyorsunuz. Gideceğimiz yerde de muhtemelen uzun sene kalırız diye düşünüyoruz. Yani 5 yıl kalırız rahat. O yüzden de lojman, eğer lojman olursa içerisini yaptırırım. Yani öyle oturmam. Onu oturulacak hale getiririz. Lojman olmasa da zaten diğer yerlerde de, yani Türkiye'nin hemen hemen her yerinde kiralar artık her yerde aynı yani. Van'da da aynı. İç Anadolu'da da aynı, Ege'de de aynı. Yani 15'ten aşağıya artık hiçbir yerde kira yok maalesef. Şu da oynamasa, ses yapmasa güzel olacak. Buraya şerbetimi yaptım. Süt ve su, şeker işte karıştırdım. Şeker eriyene kadar ısıtıyorum. O ısındıktan sonra altını kapatacağım. Kaynatmaya gerek yok. Dondurmam da vardı herhalde. Ya içerisine koyarız ya üzerine koyarız. Öyle dondurmalı servis yaparız. Aslında kavruldu ama bir tık daha kavrulsun. Evet, sildiğimiz ocak, yıkadığımız çaydanlık yine kirlendi. Biraz dinlensin. Ben bardaklarımı hazırlayayım. Altına helvayı koyuyorum.
Aslında bir tık daha kavursam daha da güzel olurmuştu. Acele ettim herhalde. Ceylin, helva yiyor musun? Ha? Güzel oldu bak. İyi bari.
Dondurma koyayım.
Arasına. Ama güzel oluyor. Şöyle dondurmamızı koydum. Biraz daha koyayım. Hemen erimeden. Hı? Bu istediğim gibi çıktı. Diğerleri bu kadar çabuk çıkmamıştı. Evet, helvamız bu şekilde. Evet, dizi reklama girdi. Ben de hemen geldim karşınıza. Biz çayı içtik. Sıra kahveye geldi. Saat 10 olmuş. Böyle yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz. Alıyoruz kalorileri, oturuyoruz. Helvayı yedik, oturduk yine. Yani şu ev sporlarına başlasam, yürüyüşlere başlasam çok iyi olacak. Şuradan açayım, şuradan kısayım. Heh. Dizi reklama gelince ben hemen mutfağa geçtim. Kahve yaptım. Bir iki yudum orada Kemal'le içtim. Sonra salona geldim, hemen reklam bitti. Kanal D'nin reklamları kısa sürüyor. Normalde TV8 falan olsa yarım saate yakın reklam oluyor biliyorsunuz. Cildim de çok bozuldu. Cilt bakımına mı gitsem? Yarın bir arayayım bakalım ne kadar olmuş. Cilt bakımları dağılmış, başına gitmiş gerçi ama. Bir arayayım, sorayım. Burada yakında bir iki yer var. Oraya bir gideyim. Dün aslında kil maskesi yapmıştım. Gerçi bu aralar çok çekirdek falan yiyoruz. Muhtemelen ondan oldu ama yine de böyle 3-4 ayda bir gidiyorum. İyi oluyor. Toparlıyor cildim. Ben evde yüzeysel temizliyorum. Onlar derinlemesine temizliyorlar. İyi oluyor. Dün kil maskesi yapmıştım. Bugün de kırmızı peeling yapayım. İşte bu hafta içerisinde de randevu alırsam daha da düzelir. Bakalım. Oh, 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 çok tatlı bu çok. Çok tatlı bu çok. Şimdi odaya gideceğim ütü yapmaya. Telefondan izliyorum diziyi. O yüzden burada size veda edeceğim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.